Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Sonuç ne olursa olsun hislerim değişmeyecek. Ucunda ölüm bile olsa.
Seninle bir ömür daha yaşayacağımız anılar olacak.
Eğer taleplerimiz kabul edilmezse rehineleri teker teker infaz ederiz.
Yemin ederim bu herifleri tek tek kendi ellerimle geberteceğim.
Eğer yarım saat içerisinde Libya ile olan anlaşmayı bozmazsak Zehra'yı öldürmekle tehdit ediyorlar.
Devlet teröristlerle pazarlık etmez Halit.
Başkanım ben bekleyemem daha fazla. Kusura bakmayın. 1, 2, 3. Gerçekten seni kurtaracağıma inandın değil mi?
Tüm kalbimle, bütün olasılıkları, mantığımı, zihnimi bir kenara koyarak.
Sen bütün riskleri almaya değersin.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.